Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar. Ne yaparsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Sabahın ilk saatleri güneş doğuyor. Hiç yatmadım arkadaşlar. Sahur yaptık. Güneş doğdu. Biz hala yatmadık. Hala ahırdayım arkadaşlar. Ahırdan çıkamıyorum. Bu buzağlarla uğraşıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Vallahi bu buzağı işi zor iş arkadaşlar. Bunların hepsi bebek. Bildiğim bebek yani. Ne emmeyi biliyor, ne işemeyi biliyor. Bebek gibi bakıyoruz bunlara ya. Ay vay. Şey hasta arkadaşlar, kader hasta, kader, kaderle uğraşıyorum. Karadut emmedi. Karadut'la uğraşıyorum. Çok şükür başka bir sıkıntı yok. Kaderi de şimdi annesinin altında yavaş yavaş parça parça emiyor arkadaşlar. Ağzından salya geliyor. Herhalde sindiriminde bir sorun var. Sindiremedi yani. Emdiği sütü sindiremedi. O ne kız? Deniz küpeye düşürmüş arkadaşlar. Daha küpe daha yeni takıldı bak hele. Buzağının küpesi düşmüş, bir küpesi yok. Daha bismillah daha yeni taktılar arkadaş ya. Maşallah. Niye yaramazlık yaparsınız siz? Yaramazlık yapıyorlar. Küpeyi de düşürmüşler arkadaşlar. Vallahi buzağın ishalleri için takipçilerimizden, dostlarımızdan çok tavsiye geldi. Hepiniz sağ olun, var olun. Kiminiz demişsiniz işte ilk doğan buzağlar yonca yiyordu, ondan ishal olmuyorlardı. Kimisi diyor çamurdan ishal ol- oluyor hayvanlar. Vallahi ishal olmayan buzağı yok arkadaşlar. Yani yoktur yani. Tüm buzağlar ishal olur. Yani önemli olan ishali atlatabilmek, tedavisini yapabilmek, hayvanı düşürmeden ayağa kaldırabilmek. Biz de bunun için mücadele ediyoruz. Yani bir ay olana kadar sıkıntı, bir aylık olana kadar buzağlar, bir aydan sonra bir sıkıntı olmuyor çok şükür de. Hani atlatıyor, ishal olsa da hayvanın bağışıklığı kuvvetleniyor, kendi kendine atlatabiliyor yani ishali. Bu süreci de böyle böyle atlatacağız inşallah arkadaşlar. Yani Allah'tan yani doğumlar durdu.
Biz biraz nefes aldık arkadaşlar. Yani çok hızlı doğum oldu. Üst üste günde iki tane, üç tane, iki tane, üç tane doğumlar oldu. Onlar bizi yordu. Böyle parça parça doğum olsa belki bir sıkıntı olmayacak. Yani biriyle ikisiyle uğraşacağız. Böyle çoğuyla uğraşıyoruz. Bu da karanfil bak, bu da ishal değil de böyle bir garip yani. Bu iyileşmiş hali, iyileşti yani. Bunda bir sorun, sıkıntı yok. Hayvanlar içeride yatıyor. Dinleniyorlar, daha dışarı çıkmadılar. Herkes kafasına göre takılıyor arkadaşlar. Yeni gün başlıyor. Bak Karadut. Karadut da burada böyle yatıyor işte. Emmedi. Annesini bugün emmedi. Annesi bağırıp duruyor. Ve mesela Kader arkadaşlar, kader maşallah. Ağzından salya. Aha bayağı emmiş maşallah Kader. Em kızım hadi. Kader em kızım hadi. Atlatacak inşallah arkadaşlar, iyileşecek ya. Böyle parça parça dura dura emiyor yani. Allah'ın izniyle iyileşecek kaderimiz. Yani büyük ihtimalle işkembede, sindirim sisteminde bir sıkıntı var arkadaşlar. Onu çözemedi bu. O yüzden de rahatsız. Serum verdim buna. Sahurdan önceydi verdim işte. Biraz kendine gelmiş. Parça parça da olsa emiyor. Valla işte böyle olunca da insan bazen isyan ediyor. Diyor lan diyor, vallahi diyor yapılacak iş değil bu iş diyor ya. Bir tane buzayla iki tane buzayla uğraşıp duruyoruz. Ama çok şükür iyi olsunlar da biz uğraşalım arkadaşlar. Bizim tek derdimiz bunlar iyi olsun. Buzağlarımız ölmesin. Ekonomimize, vatanımıza, milletimize fayda sağlasın. Et olsun, süt olsun. Çocuklarımız et yesin, süt içsin arkadaşlar. Protein. Vallahi et fiyatları da aldı başını gitti. iki yüz, iki yüz on, iki yüz. Bugün İstanbul'da karkas iki yüz on beş lira arkadaşlar. Yani kasapların aldığı para iki yüz on beş. iki yüz yirmi lira bandında. Kesimde kim neye tutturursa ona kesiyor.
Vallahi bilmiyorum ne olacak İtalya'da. Şunu da em kızım gel Kadir. Ah bak bak. Al kızım ah gel şurada var bak süt gel. Ah. Şunu em şunu. Şunu em şunu gel. Sağda memeyi durma kızım. Ha şunda var mı süt bak. Onu bitirmişsin gel. Maşallah onu içmişsin. Şunu da bitir gel. Heh. Heh şurada. Gel. Heh. İyileşeceksin mi kızım sen? Heh. Kader iyileşecek arkadaşlar Allah'ın izniyle. Zehra orada aha. Soytürk de burada emiyor. Herkes başlamış emmeye arkadaşlar. Emişe geçmişler. Poyraz orada emiyor. Damla kızımız yemin içine yatmış. Samanı artırdım arkadaşlar. Bakın sabah saati yem kalmış hala. Şimdi bunu üstüne bir melas dökerim. Bir de süpürürüm. Bunu da saat on ikiye doğru bitirirler işte. Bu da Baran'ımız. Buralarda geziyor. Bu da Yüksel oğlumuz arkadaşlar. Yükselimiz. İnekleri de sağdım az önce. Birinden bir kova, birinden bir kova ben aldım. Üstünü de buzağlar emdi. Aa, sütler burada arkadaşlar. Taze taze fabrikadan çıktı daha yeni. Aa, birinden bunu sağdım. Birinden de bunu sağdım. Herhalde üçer litre arkadaşlar işte. üç litre sabah, üç litre akşam, altı litre ben sağıyorum. İşte altı litre de buzağı içiyordur. on iki litre süt oluyor bu arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bu akbaşla diğer beyazın Montofon'un on iki litre süt oluyor. altı altı. Biz de bu ara sütü çoğalttık. Hanım peyniri yapıyor, tereyağı yapıyor. Değerlendiriyoruz yani. Bu yavrular da buraya sıralanmış böyle. Herkül de burada yatıyor. Hava da soğuk arkadaşlar. Ah. Bak. Düve buzağa yayılıyor. Hayvan sırtındaki tüyleri yiyor. Bunlar midede top oluyor arkadaşlar. Toparlanıyor. Top gibi oluyor. Sonra dışarıya atıyor hayvan bunu.
Ah, Yaman emiyor. Ay maşallah be. Poyraz demiyor. Aa bak bu düveden şüpheleniyordum gebe mi değil mi diye. Bu da gebe arkadaşlar. Aa bak. Bu da gebeymiş. Bunu da bir test yapayım diyordum da gerek kalmadı. O da gebeymiş. Ha Karadut kalkmış, dur bak ne yapacak. Karadut. Gitti anneni benim hadi. Buna zeytinyağı içirdim arkadaşlar. Acaba çeviremedik mi ki diye de. Heh. Kalk kızım kalk. Geç. Geç anneye geç. Geç yürü hadi, anne orada yürü. Koş koş koş. Koş anneye bir bakayım nasıl emiyorum mu emmiyorum hadi. Akşamdan beri emiyor arkadaşlar bu. Ne hareketler iyi, bir şey yok yani. Büyük ihtimalle çeviremedi bu. Bu da Zehra kızımız. Zehra emmiş. Deniz de gelmiş annesini bulmuş, Deniz demiyor arkadaşlar ha. Bu da bulmuş yapışmış. Karadut annen orada kızım iyi ağlıyor. Arkadaşlar bu süt arıyor ha. Karadut arıyor vallahi annesini arıyor. Aferin kızım ha. Geç anne öbür tarafta. Geç kız yürü. Yavrum seni çağırıyor yürü. Git de bir emsin bakalım hadi. Monika'ya bak maşallah. Çökmüş memeye Monika'da. Bunların mesai başladı arkadaşlar. Herkes başladı yavrusunu aramaya, yavruların annesini aramaya. Bu da Aytaç'tan nesi, bunu da sağıyorum arkadaşlar. Bunu da günde bir kere sağıyorum. Aytaç içemiyor sütünün hepsini. Bunun da sütü fazla oluyor. Bu üç inek ile uğraşıyoruz ya. Havanın soğuğuna bak arkadaşlar. Hayvanın üstünden her tarafından buhar çıkıyor. Kış geri geldi ya. Kış geri geldi kış. Havalar ısınmadı. Yağmurlar durmadı. Maşallah ne yağmur arkadaşlar buraya. Ramazan'ın başından beri yağmur yağıyor ya. Her gün yağmur yağıyor çok şükür. Kuraklık inşallah olmayacak. Ekinlere falan çok iyi geldi. Karadutumuz da cap budu cup bu demiyor arkadaşlar. Çok şükür. Ah bir şey yok. Bu da iyileşmiş ya. Bunun bir durgunluğu vardı da çözemedim.
Yani bu bizim buzağlara gelip gidiyorlar. Bir şey oluyor böyle. Hayvan emmiyor. Halsiz düşüyor. Bak şimdi bu iyi maşallah. Tamam. Bunda bir sorunumuz kalmadı. Kader de iyileşirse inşallah hiçbir sıkıntı olmayacak. Çınar da burada yatıyor. Koca kafalı Çınar, koca kafalı Çınar, koca kafalı Çınar. Bunları da artık ayıracağım arkadaşlar. Ramazan bayramından sonra ayırayım diyorum. Yeter annelerin emdikleri. Çok çok emdiler. Ayıralım da onları da besiye alalım artık. Yavaş yavaş bir besiye girsinler de bakalım nasıl etleniyorlar. Herkes yavrusunu arıyor arkadaşlar. Aytaç da kalkmış. Aytaç annen nerede senin oğlum? Senin annen orada yatıyordu bak. Ta öbür tarafta yatıyor. Koş. Yürü anneni bul da em hadi. Oo, içime yukarıdan su düştü arkadaşlar. Enseme dondum. Maşallah şu ineğin falan yavrusunu merak ediyorum ben ya. Bunlar yavrusu nasıl olacak, ne olacak bilmiyorum. Bu bunlar uzun arkadaşlar. Böyle hem kalın hem uzun. Bu inek. Bunlar yem de yemiyor ama maşallah kondisyonları çok iyi. Bak rüzgara bak rüzgara. Mustafa senin rüzgar bu kardeş. Rüzgar bu da rüzgar. Büyüyor. Allah dünyaya gelen büyüyor arkadaşlar. Çok çabuk büyüyorlar. Çok hızlı gelişiyorlar. Anne sütü gibisi yok. Süt gibisi yok ya. Mamaymış, oymuş, buymuş. Bana göre hepsi hikaye. Herkül de yemi yiyor arkadaşlar. Yeme girdi artık. Yeme alıştı. Herkül'e şu anda bir, iki, üç kova veriyorum. iki kilodan altı kilo bes yem veriyorum arkadaşlar şu an. altı kilo bu çıkacak, on bir on iki kiloya da çıkacak. Etleniyor Herkül, etleniyor. Doluyor. Herkül de keseceğiz inşallah arkadaşlar. Bu inek de gebe. Bu da tohumlandı aslında ama önceden gebe kalmış herhalde, bayağı keseyi falan yavaş yavaş salacak.
Arkadaşlar burada böyle hep beraber büyüyoruz ya. Kanalımız da büyüyor, ahırımız da büyüyor. Hayvanların gelişimlerini gün gün takip ediyoruz. Burada yaptığımız faaliyetleri sizlerle paylaşıyoruz. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. İzliyorsunuz zaten. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlarımız çok. Onlara bilgi amaçlı böyle paylaşımlar yapıyoruz. Umarım da faydalı oluyordur. Yüksel analığı da gelmiş bak, o da Yüksel'e çağırıyor. O da benim yavrum nerede diyor. Bir emzirmiyor. Kendi kendine bir emzirse yok, emzirmiyor. Buraya geliyor. Biz bunu buradan içeriye alıyoruz. Sonra Yüksel'i getiriyoruz. Yüksel'i emziriyoruz arkadaşlar. Bak Yüksel de orada. O da gelmiş oraya. Geç. Gel Yüksel. Gel. Yüksel. Hadi. Hadi gel oğlum gel. Gel. Anne geldi gel. Annelik geldi gel. Analık geldi gel. Gel. Yüksel geliyor arkadaşlar, evet. Şimdi Yüksel memeye yapışacak da bu önüne yem ister. Yem olmadan Yüksel emzirmez bu herhalde ha. Hadi em oğlum. Hadi em. Gel Yüksel. Yok, bunun yem atmamız lazım bizim arkadaşlar. Yem atmazsa olmaz. Neyse, videoyu kapatınca ben bunu emziririm. Yüksel de karnını doyurur arkadaşlar. Allah, hava çok soğuk. Hatta ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Üşüdüm. Bugünlük de böyle bir kısa video çekmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Hoşça, sağlıcakla kalın.